Atarsın.
Ama bir dakika, buraya da gelmem lazım benim bir daha. Köy.
Bir daha konuş bakayım.
T P.
Ekran kayıkmış da onu ayarladım.
Lan dışarıda neredesin lan?
Yanımdasın yanımda.
Oğlum öldüm lan.
Hayır yanımdasın ya.
Oğlum mavi ekran yedim.
<laughs>
Ama açık mavi ekran bu. Değişik bir şey.
Ha tamam düzeliyor düzelir.
Çöktü amına koyayım. Ne
<laughs>
<laughs> Düzelir ya.
Aa, gene düzelir de o genelde. Minecraft mavi ekranda yemedik demezsin. Bir çekeyim de ben.
Öldün mü?
Yok. Adam geliyor arkanda senin. Oğlum lan ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Sen ya adam görünce
Senin arkandan da adam geliyordu. Onu vuracaktım.
onu öldürdüm sonradan da oğlum kafam çok kaşınıyor.
Adam gelmiş. Ay yanlış attım. Adam geliyor, adam geliyor.
Lan
<laughs>
<laughs> benim benim düşman mı sanıp
O dedim ya ama üç saniye önce. <laughs> Abo yardım yok mu? Yanındayım bak. Oğlum ya.
Ay Allah.
<laughs>
Zırhma bir şey ver bana.
Dur dur vereceğim onları videoda falan filan.
Falan filan diyorsun.
Şimdi bir ses testi yapalım. Sen şu toprakları kırsana sonra geri koy.
Dur.
<laughs> Değil mi Fatih Sen?
Ağzımı kırıyorum.
Bak şu toprakları kır hem de konuş o sırada.
Yani ne dememi bekliyorsun ki yani tam olarak ne yapmam lazım bu konu hakkında?
Kır yerine koy bir de.
Yani böyle oluyor, böyle oluyor. Gel dedi.
Için bir şeyler söyle.
Ses deneme bir iki ses.
Bir şeyler daha da.
Pazar.
Sıkarken söyle şimdi de. Söyle.
Ne dememiz? Tek vakta kim mi?
Bak. Yanında mı helikopterin?
Evet. Benim belim inanılmaz ağrıdı. Ah lan.
Söyle söyle tarıyorum söyle. Bir şey söyle. <laughs> Söyle söyle.
<laughs> Belim ağrıdı diyorum. Dinlemiyorsun yani.
<laughs>
Bomba arkada ya.
Ya yat aşağı.
<laughs>
<laughs> Altı dört basıp gidiyorum şimdi. Gösterme, otur otur canımın içi. Köşeye girsene. O da olur. Tam aşağıda aşağıda aşağıda. Ha orada. Orada orada. Çok güzel.
Üç canım kaldı. Vay C Z N bırak almışsın.
Aa, amına koydum. Low H P. Eğime bak, eğime bak. Nerede eğim? Baba e aa aşağı tutuyor baba. Balkonda biri. otuz yedi vurmuş.
P S dört koluyla oynuyor herhalde ama. Giriyorlar ha.
Tamam sıkıyorum. Ey ey. Çok iyi.
A K düştü ha.
Çok iyi. Çok iyi.
Gel gel silah doldur buraya.
Ah, siktir, low H P mid. Solo.
Bu eli verdik mi la?
Aim'ini
Ula.
Adam dört kill aldı.
beş olacak.
Abi nasıl göremezsin ya?
Engelli kontenjanından bu.
A girecek.
Bombayla aldım lan. <laughs> B, B.
Nerede? B.
Mi.
Banana mı?
Aynen. Ah, artık değil.
Çok güzel.
Ha ha. A W P alayım mı? Çabuk söyle.
Al al al. Yavaş oynayın. Çukur çukur.
Still pit one.
One side, one pit. Okay, last pit. Nice.
Nice, good job.
Bomba nerede? Hı.
Babam taşıdı.
Ucu ucuna kazanıyoruz oğlum bu elo'da bile değil mi? <laughs> Şimdi bitiyor galiba.
Böyle alırsak alıyoruz. Bitiyormuş.
Bitmiyor mu?
Ve bir canım kaldı. Öldüm amına koyayım. Adam direkt H S ile çıktı.
Adam lol göndermiş.
Ananı avradını.
<laughs>
Kör oldum abi. Sen nasıl kör olmadın ya?
Yavaş yavaş bu oyunu da öğreneceğiz. Ha, işte öyle oldu değil mi? <laughs> Komando gelmiş karşıya.
Oyuncu koltuğu. <laughs>
<laughs> Sabah beş komandosu.
Oyuncu koltuğu. İkisi de orada. Benle aynı anda satın alırdık var ya.
Oo, ayak hareketleri görüyor musun? Yengeç gibi. Oraya A W P bakıyor bu arada. Yer mi? Onu tut çocuğu.
Siktir amına koyayım ya.
Adamın garip vuruyor bu ya.
Abi hem on yedi ping.
Hmm. Öyle mi?
Adam beni görmemişti bu arada. Ya adamın C S'de on bin saati var. Koydum quit'i ya. Ver bakayım. Allah seni. Allah seni. Aa! Buna, buna mı şey yumurta bastın mı?
Yok basmadım.
Lan aşağı düşme, aşağı düşme. Senin ananı.
Ya salak ya.
Ya öldüm. Adam beni yanlışlıkla. Güçlü de aşağı düştüm.
Sen de mi?
Evet.
T P, T P at.
Sen bana T P atıyorsun, ben sana T P atıyorum.
At at. Oğlum Undertaker beni tak et, tek attı.
Ben yukarıda. Oğlum bu ne? Bir tane falan domuz kalmış. Oğlum vurma lan. <laughs> Zaten onu getirmeye çalışıyorum.
<laughs> Harbiden mi? <laughs> Ben de bu ne burada diye vurdum. Bir şey diyeyim mi? İşlemedi bir de.
Gelmiyor.
İşlemedi. Vurdum.
Canı kaldı. Dört canı var. iki canı kaldı.
Hayır ben vurdum da ikiydi zaten. <laughs>
Şu fazla. Aa burada bir tane daha. Aa inekler dön. Aa.
Aa yaratık mı o?
Bak bak bak. Aha koşuyor, nasıl koşuyor? Oo, tek attı. Yok, dur havadayım havadayım lan hava. Dur bir daha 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 bir daha.
Kanka.
Atma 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 onu satarız.
Bir tane çıksın ya.
Hayır.
Bir tane çıksın ya.
Lan hayır satarız onları.
Tamam. Aa çıktı bak.
Allah seni. Yok mu sende?
Bu barbar bu değil mi? <laughs> Ayakkabını mı çaldım? Ayakkabını mı çaldım? Çaldım.
Camide mi?
<laughs> Çaldığın o ayakkabıyı yerine koydum.
<chuckles> Okum o ok kırılmış benim.
Tamam tamir de edeceksin şimdi.
Nasıl edeceğim?
Ay amına.
Tamam attım.
<laughs>
<chuckles> Allah lan elmas kırıyorum blaze çıkıyor. Kılıcımı aldı. Senin ananı aldı. Kılıcımı geri ver. Kaskımı geri ver.
Kaskımı kırma.
Kaskımı geri ver.
<laughs>
Lan nereye attın kaskımı?
Kaskımı kırma.
Oğlum ben sensiz nefes alamam.
Blok olmayan yerde
Bu ne oğlum? Bu, bu ne?
seksen vurdu bana işte. <laughs> Tek yiyebilirsin ha.
Aa, kafama zıplıyor. Canı yedim. Ve totemimin olmasına rağmen yedim.
Ne oluyor?
Nereden çıktı? Okum bir vuruyor. Hayırdır?
İşlemiyor ha. Kılıçla vurman lazım.
Kırmızı Allah belanı arkadan gel. Arkadan vurdu. Gelsin paralar. Öldüm amına koyayım.
Avukat mıydı? Arkadan vurmak suç mu?
Külleni al.
Ya.
Burada kalmış.
Siktim işte.
Bu ne? Şey mi bu? Sova. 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 Ok at bakayım kardeşim. Ok at.
B atıyor.
Duvardan.